Hadi bak Tektufo diyor. İşte Tufan Gaming kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyor. Fotoğrafım var senin iki tane. Bir tanesinde İsmail Y K'ya benzemişsin abi.
Hangi ya?
Sana gelmez büyük ihtimal. <laughs>
Ay, valla ben yatağımdayım.
Abi.
Sazım da full, yatağım buz gibi. Evde ısınık mis gibi.
Hadi başlayalım Livik.
Efendim.
Tamam.
Oynayak mı abi? Yayını aç öyle oynayak.
Hadi. Açık açık. Furkan.
Açtı açtı.
Bak. Sakin ol tamam bak.
üç, iki, bir, sıfır.
Bak bildirimi de açmamış terbiyesizler. Tamam tamam sıkıntı yok.
Bastım gitti.
Kanala abone olmayı unutmayın bu arada.
Sinirlendiğimde sesi kapatırım.
Bak yavaş oynuyoruz bak.
Söverim. Sıkıntı yok.
Acele etmek yok bak.
Yayına like atın.
Tamam Muko, sen de bu kadar.
Abi. Canlı yayın izliyorum.
Tamam Muko, ikide bir abone olmayı falan değil mi? Geliyor. Çok sıkıcı geliyor bana.
Bak ben size rush'ın rush'ın tamam bak. Demeyince rush'ın bak.
Tamam.
Seni bileyim ben bunu Furkan'a söylüyorum zaten Mirza.
Kaptan sensin abi.
Ben söylüyorum. Ben bunu Furkan'a söylüyorum zaten.
Ne?
It is showtime.
Ben Adi'de oynarım, sen Soka'da oyna abi. Ben mi yapayım? Tamam abi.
Bana ver bana bana. Bana ver. Dur sen telefon oynuyorsun değil mi? Bana devret. Ner?
E, yayında üç saniye delay var.
Atla atla atla.
Abi ver ver Ali ver.
Abi delay.
Atla.
Atla atla hadi atla.
Tufan abi sizi takip etmek.
Ya. Gel bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Küçük çadırlar gel.
Siz de Tufan abi takip etmiyorsunuz. Tufan abi de sizi takip etmiyor. Bu kadar.
Yanlışlıkla yaptım. Soka sanki bize de
Ben de bilmiyordum ben olduğumu.
Oha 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 oha.
Ne biçim adam atladı.
Aa!
Nereye baydın nereye?
Ayım ya burası. Abi sen silahlarını alacağım ben. Bomba atıyor, bomba atıyor. Kaç abi kaç.
Furkan arkanda adam var.
Baygın.
Furkan bak işte.
Baygın.
Sakin ol.
Acele etme. Acele etme.
Hayır aa. Tufan abi, Tufan abi adam orada bak. Tufan abi ayrılma buradan, adam var canı.
Marked a location.
Gel beni tut abi.
Bir dakika bir saniye.
Adam var canı bir sıkıntı yok.
Ya.
Biz adam elinde. Abi bu da var ya.
Bomba attı.
Abi Mirza, Ali azıcık dalın şu adama lan.
Abi.
Ayşegül Batu'nu ölüyorsunuz lan.
Alta gel, alta gel. Tamam dur alta dur.
Değil mi? Ben de Ayşegül Batu'nu öldüm mü?
Alta gel. Sakin ol.
Allah Lucifer mı?
Abi neredesin?
Yok. Fokistik pardon.
Muhammed gelsene.
Abi, abi vazgeçtim.
Ha, G N T S'ler geldi abi.
Ben öldürdüm.
G N T S Tafo, Reis, Serhan.
Abi,
Kafa var ya o.
abi neden vazgeçtim? Ben öldürmüştüm adamı.
Hadi. Aleykümselam Muhammed.
Abi Muhammed benim bu arada.
Ha, sen misin? Tamam.
Evet abi benim.
Mehmet Ali ben. <laughs>
Ben başka.
Muhammed abi.
Ben başka zannettim.
Mehmet.
E sen ne olsun ya?
Yine şimdi U C'de var mı diyenler gelecek abi, izle bak. İşsiz gibi dolaşıyorlar bütün yayınlarına. U C'de var mı? U C'de var mı? Olmayınca da kapatıyorlar bilgisayarı, telefona.
Koko sen nerelisin?
Buyurun.
Azıcık ve de ne bileyim. Merak ettim.
Ben mi?
He.
Ben Orduluyum.
Söyleme. Ne? Oldu.
Ben evet.
İyiymiş.
La hadi.
Benim sesim niye böyle ses, çocuk sesi gibi geliyor ya? Bayağı çocuk sesi gibi geliyor. sekiz dokuz yaşlarında.
Varmış.
La siz o tarafta ne iş ne yapıyorsunuz ya? Allah bilmez.
Benim sesim fabrikada ya dur pardon sitede çalışıyormuş gibi sesim geliyor vallahi.
Çok pis kakaladılar bu arada.
Hadi gidelim abi. Burada durmanın anlamı yok.
Ha.
Azitkeler de geldi.
Aleykümselam Eysem.
Bunları da tanıyorum ben.
Ya benim dört bulamadım ya. Ya şu beyni yükleyin, yükleyin şu beyni. Beyin atmazsınız tabi. Beyni yükleyin, yükleyin şu beyni.
Please recall me.
Hadi gidelim ya.
Ya Allah'ım. Ya Allah'ım. Ee, şuradan uçup karşı oradan aldırma etmemiz lazım bizim.
Tutuyor.
Ee, şuradan uçup karşı oradan. Hayır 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 hayır. Bir dakika Tufan abi.
Ya yayını kapatın, bir şey kısın, o ses şey yapıyor. Yankı yapıyor. Ya da yayın sesini kısın.
Vay. Araba nasıl kaldı lan burada? Bin abi. Bin abi.
Bir dakika.
Ali kaldırmaya gidelim. Abi bekliyorum.
Sen şey çağırsana. Ali'yi çağırsan sen Ali'yi çağır.
E gel abi gidelim oraya. Ali sağ çağır ya.
Fazla adam var bu arada.
Valla ben de motorcu olurmuş ha. Öyle ya. Ay.
Girdim içeri gel.
Bu bassa bitti.
Var mı var lan orada? Yok değilmiş.
Bu bassa bitti. Bu bassa bitti.
I'm recalling a
Ya Eysem şu isim konuşunu
Ay.
teammate.
değiştir artık ya. İsmi, ismi değiştir artık arkadaşlar.
Thanks.
Bir dakika. Şurada adam gördüm ben. Bir şey mi gördüm? Emin değilim ama.
Help!
Ya. Bak bir de bıçak da geliyor ya.
Böyle bir.
Bir saniyede geldiler bu. Bir de bıçak da saniyede geldi.
Aha kardeşim.
Ben vuramadık ya. Aleykümselam aleykümselam.
Allah. Bin abi bin abi.
Muhammed yayını kapatsana.
Abi bin bin top Pavil'in adam var. Pavil'ine gidelim.
Muhammed yayını kapatsana. Birisinden yankı yaptı.
Abi.
Ya.
<laughs> Abi motora gitmek çok zor ya.
Şurada adam var. Adam var dur. Şurada adam gördüm ben ya.
Evet şimdi yapalım.
Watch out!
Bin gidelim abi.
Hayır dur dur dur.
Benim şoförüm çok iyi. Bak arkadan var.
Gördüm.
Ben onu arkadayım.
Arkalama dur ben alacağım. Ben onu alacağım. Arkalama. Arkalama dur ben alacağım. Ben onu alacağım.
Lan geldik bile vurduk.
Arkalama. Lan birisi en sesini kapatsın ya. Çok ses geliyor. Lan birisi en sesini kapatsın.
Canı az onun, canı az. Oyna canı az onun.
Olmuyor.
Dur bekle.
Muhammed.
Mod, motor mu?
Adam adamı görmedim.
Motorum.
Adam yanında adam var, yanında adam var. Ben telefonu kapatıyorum bir, bir anda adam geldi beni aldı.
Ya Mirzo.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Oy.
Telefon.
Biraz önce özür dilerim ha.
Oy canı az.
Aha.
Kit at, kit at, kit at, kit at. Kit at, kit at.
Yok ki.
Ya.
Reis bu adam hileliyse ben.
Ya.
Ben en adi malım var. Bu adam hileyse.
Kit at.
Ya yemin ediyorum pusa pusa oynuyorum. Sövdürecek kendini şimdi ya.
Yok ki abi gittim.
Mirza geri git Mirza. Mirza geri git, git çağır. Geri git Mirza.
Öyle pusma şekli yok abi ya.
Ya.
Ya maşallah maşallah.
Allah.
Mirza kaç.
Yo beni alır ya.
Mirza. Alamaz abi alamaz alamaz. Öldü o da öldü o da öldü.
Of.
Mirza git şey. Nerede o Plaza, Old Plaza'ya git. Beni alamaz abi o Ayşegül botu hile ya. Bot bot hesapla gelmiş. Sövdürecek kendini zor tutuyorum yayında.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Git git Mirza Old Plaza'ya git.
Adam var.
Nerede? Öldün o zaman sen. Can basmadın da gidiyorum. Can bari bas ya.
Yandan çıktı ya.
Ama ben sana diyorum ki bak Old Plaza'ya gidiyorum. Soldan abi Old Plaza'ya git. Bir çakın çözmüyorum seni ya. Sen o on iki kilo acaba nasıl aldın? Acaba?
Ya ulan var ya yemin ediyorum.
Kavga etmeyin.
Ben hazır verdim mi? Hadi hazır verin başlayalım. Tamam abi hazır ver.
İnternet bitti ya. Ay böyle şey var yemin ediyorum.